Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Süleyman, YouTube kanalıma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte e, her yeni gelen karakteri denediğim gibi bu videoda da büyük oyunda Colette'i deneyeceğiz. Colette'le birlikte bakalım neler olacak. Hani boss olduğumuzda veya normal oyuncu olduğumuzda nasıl bir e, oyun seyredecek, ben de çok merak ediyorum. Belki de e, tahminlerimizin ötesinde bambaşka çok güçlü bir karaktere dönüşmüştür. Bilemiyoruz. Deneyeceğiz yani bu videoda. Ee, küçük bir şeyden bahsedeceğim dostlar. Ee, yaklaşık bir, bir buçuk haftadır izlenmelerimiz neredeyse yarı yarıya düştü ve e, like sayılarımız da bir o kadar düşüşte. Ee, yani bu durum aslına bakarsanız çok da umursadığım bir durum değil açıkçası. Çünkü ben her gün zaten video atıyorum. Hani bunun sebebi de video çekmekten hoşlanıyorum. Hani beni seven on kişi de olsa, yirmi kişi de olsa onlar izliyor, böyle yorum yapıyor ya, benim çok hoşuma gidiyor orada. Hani ben bunlar için çekiyorum. Ama insan ister istemez yine de ne bileyim emek veriyorsun diyor. Mesela ben sağ, e, uygun ekipmanım olmadığı için, uygun ortamım olmadığı için hani video çekimleri benim için çok çok daha zor diğer YouTuber'lara göre. E, ben bu zorluklara rağmen yine de çekiyorum. Hani eğleniyoruz falan filan. E, keşke ama birazcık daha ne bileyim e, izlenmeleri iyi bir şekilde artsa. En azından izlenmeye oranla like sayısı gelse. Mesela abi iki yüz izlenmeye yirmi tane like çok az. Hani on kişiden bir kişi atmış sadece. En azından bunu beş kişiden bir kişiye düşürsek çok güzel olur yani. Mesela yüz kişi izledi mi? yirmi tane like olsun abi. O zaman benim için kafidir. Hani o zaman ve verdiğim emeğin böyle bir teşekkürü gibi oluyor. Ben de mutlu oluyorum. Bu videoya like atmanızı falan söylemeyeceğim yani. İsteyen atabilir. Ee, sadece emek veriyoruz. Hani karşılığı, karşılık olarak hani bu maddi bir şey değil. Bana like attığınız veya izlediğiniz para getirmiyor hala yani, öyle bir durum yok. Ee, sadece moral için like atabilirsiniz diyorum ve hemen oyunuma geçiyorum. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Şöyle girişimizi yapalım. Bayağı bir konuştum ya. Harbi söylüyorum, <laughs> bayağı bir dil döktük. <laughs> Ee, oralara atlayanlar da olmuştur eminim içinizde. Ben sadece içimden geleni dökmek istedim. Yani bundan sonraki videolarda uzun bir süre böyle bir konuşma görmezsiniz yani. İlk defa yaptım böyle bir şeyi. Sıkıntı yok. Hemen şimdik. Bakalım kaç vuruyoruz? bin dört yüz mü? Harbi misin ya? O hani canının yüzde otuz yedisi kadar vuracaktık. <laughs> altmış altı bin canı var. Ee, yüzde otuz yedisini vursam kaç vurur abi? En az bir yirmi bin falan vurması lazım. <laughs> Ama ben bin dört yüz vuruyorum. Enteresan bir şey. Neyse, sıkıntı değil. Zaten bunu denemek için girmiştik. Hani ben hiçbir YouTuber'da da görmedim açıkçası. O yüzden de birimizin denemesi lazımdı herkesin görmesi için. Ben de siz deneyip uğraşmayın diye kendim denemek istedim. Siz de izlediğinizde zaten görürsünüz. Bu arada yüzde kırka düşürdük Gale'ı. Ne yapıyor abi bu Gale?
Hani ben tırtım şu anda. bin dört yüz vuruyorum. Ama en, en azından şu ultim birazcık sağlam hasar çıkarıyor yani açıkçası. Ee, şu an yüzde yirmi yediye düşürdük. Gaziantep plakayı gördük. Ee, çok güzel abi. Ama boss'unu da merak etmiyor değilim acaba. Bir karaktere kaç tane vuruşta alacağım mesela boss'ken. Bunlar çok önemli faktörler. Ve şu anda çok güzel bir şekilde tokatladık, indirdik aşağı kendisini. Ee, kupa düşük olduğu için sanırım böyle oldu. Ee, ondan dolayı neyse sıkıntı yok. Zaten il-, yüksek kupalar olsaydı mümkün değil kazanamazdım yani. Hemen sıradaki, e, maçımızda devam ediyoruz. Haydi bakalım. Verir misin Supercell oradan bir boss? Hadi bakalım bir boss ver. Haydi be. Ulan Piper teyzeye boss mu verdin ya? Yazık be. Şimdi tepeleyeceğiz onu biz ama. Yazık oldu. Ee, Frank'cim duvarı delmeye çalışma dostum. Gel o Piper'ın kafasını del mesela. Hani delecek bir sürü şey var Piper'da. Kafa olabilir, şemsiyesini kırabilirsin. Bilemiyorum. Tamam. Saçmaladığımıza göre şimdi devam edebiliriz. bin dört yüz hasar. Piper'ın canı yetmiş dört bin. Vay vay vay. Allah'ım ama iyi vuruyor ha. Yalnız var ya otuz spamın kralını yapıyor. <laughs> Haberiniz olsun. Güzel. Tam dibime doğru geldi. Şöyle dipten tak tak iki tane vurayım. Abi dibine girdim ya. Yazık be. Ulan. <laughs> Piper'ın dibine girince maalesef etkisiz eleman. Sanki toplam işlemindeki sıfır gibi. Değişik bir karakter. Oynaması bayağı yetenek isteyen ama aynı zamanda da, e, birçok kişinin de oynarken zorlandığı bir karakter. Ben çok seviyorum açıkçası. Bir tane daha vurma bana lütfen. Ama dur canım bir de olsun. Canım bir de olsun. Al seni şöyle koşu yolunu iki tane vurayım. Güzel. yüzde otuz dokuza düşürdük. Neyse sıkıntı değil. Çok güzel. Ula ben son vuruş yapsam çok tatlı olmaz mıydı ya? Neyse dostum. Hemen sıradaki maçta görüşmek üzere. Bu arada görevleri de çok güzel tem- temizliyoruz yani. Haydi bakalım, haydi bakalım, haydi bakalım. Ulan beni bir boss yapmazsan bu video bitmez. Heh. Adamsın lan. Oğlum var ya ben bu Supercell'i çok seviyorum ya. Harbi söylüyorum. Ee, adamsın sen Supercell. Ben bir taktik yapacağım. Valla bossken kaç vurduğumu çok merak ediyorum. En az şöyle bir iki bin falan vurmalıyım ki iki bin sekiz yüz. Bak beni arıyorlar dıvıl dıvıl. <laughs> Bak bu taktik çok iyi dostlar. Herkes o ortaya falan girdiğimizi düşünüyor ama aa, bin yedi yüz vurdum. Ama dur bir saniye, canına göre vuruyoruz. Bak bunu iki bin yedi yüz. Vay tamam. Tamam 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 tamam. Şu anda mükemmel oldu. Mesela şuna kaç vuruyoruz? üç bin beş yüz canım mı var? Sana bin dokuz yüz. Bu güzel. Sana lan bir gel lan. Max'e kaç vuruyoruz? Abi bunların hepsinin canı az ya. Bir tek içleri. Bak şimdi bak bak bak. Biçer döver gibi keserim adam olun. Vallahi iyiymiş ha. Bir şey diyeceğim. Benim düşüncemden çok iyi çıktı şu anda karakter. Hani ben dedim bir halta yaramaz bu şimdi. Bak şunu da aldım. bin elli vuruyorum minimum. Bu çok iyi.
Valla canı düşük karakterler iki vuruşa gidiyor şu anda. bin elli vuruyor. Bak dostlar, minimumu bin elli şu anda. Baya yüksek yani. bin dokuz yüz vuruyorum. Yemezler oğlum, yemezler. Bak şöyle bir çift dövüp geliyoruz. Ulan ben bana hasar vuramıyor şu an bunlar. Oha çok iyi lan. Bir şey diyeyim mi dostlar? Mesela karşımda bir ağır birim ordusu olsa bile hiçbir sıkıntı çıkarmaz. Hasarı çünkü ona göre artıyor yani. Oha lan, ben bu karakteri hiç böyle düşünmemiştim. Şöyle bir gideyim geleyim. <laughs> Ulan dünyanın öbür ucuna gittim geldim resmen. elli altı bin adamlar yaklaşamıyor. He, Crow üç vuruş atıyoruz. Ama mermilerimiz hızlı doluyor. Yani o konuda sıkıntı yok. Al bakayım sen şunu ye. Hadi lan on beş can mı? Hop şöyle bir vuruş. Of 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 of, yargılıyoruz yargılıyoruz. Sen bir yat bakalım. Gel gel gel. Hop zıpla ye bir tane. Sen de geleceksin dibimde mi zıplayacaksın illa yani? Bu muydu? Sabahtan beri bunu yapmak için mi bekledin? Abi resmen <laughs> yüzde kaçtır abi şu anda? Yüzde e, muhtemelen kırklarda falanız. otuz altı bin can. Oha. Dostlar acaba yeni bir boss canavar mı geliyor? Hani Jessie'dir, Nita'dır, bunların dışında e, tareti olmayan, aynı zamanda boss'ta bu kadar güçlü bir karakter. Hani Surge biraz güçlü. Onun dışında pek aklıma gelmiyor şu anda. Bence mükemmel. Beklediğimin çok çok üstünde bir performans sergiledi. Ve sıradaki maçımızda hemen devam ediyoruz. Haydi bakalım, haydi bakalım. Şöyle girişimizi yaptık. Ha, bakalım bu kez de bize boss verecek mi? Ulan keşke bir daha verseydin lan. Tadı tamamda, damağımda kaldı resmen ya. Dostlar bayağı bir şaşırdım, onu fark ettim. Abartı gö- gibi görebilirsiniz. Ama ben çünkü hiçbir şey beklemiyordum açıkçası. Yani bundan e, hasar olarak. Aa, sattım mı lan maçı? Ben bunu final yapacaktım ama şimdi bizim kanala böyle bir final yakışmaz. Birazcık zorlaması lazım. O yüzden ikinci maçta tekrardan devam ederiz. Yani hemen şunu bir keseyim. Haydi bakalım, haydi bakalım, şöyle finale şayan bir e, sonuç bekliyorum derken beni yine boss yaptı. Sen bir adamsın Supercell. İzleyicilerimiz de zaten iki defa boss olmamı istiyordur. Onların da ta- e, tadı damağında kalmıştır diye düşünüyorum. Ben yine taktiğimi yapıyorum. Burada yılana yatacağım. Şimdi onlar etraf bir arasın. Şuradan bir rahat on saniye kazanıyoruz. Buraya mı geliyorsun? Hop. Çok güzel. Daha neye uğradığını şaşmadan, o nasıl bir cümle olduysa, neye uğradığını şaştı adam yani. Baya güzel bir hasar çıkardık. iki bin vuruyoruz. Aa, karşıda da bir tane Colette var. Ona bin yedi yüz vurduk. Eh, öfkelen dostum. Satmayın oğlum maçı, satmayın. Ben seni her türlü keserim. Acımam yani. Şuna kaç vuruyoruz? Oo, çok iyi. Bir git gel bakayım. üç vuruşta onu aldık. Vallahi süper.
Bakalım bunlar daha mı iyi zorlayacak beni? Göreceğiz yani. Şunun iki bin yedi yüz elli canı var ya. Ulan gene de üç vuruş atıyoruz. Bu da bunun bir dezavantajı. Hani canı az da olsa üç tane atıyoruz. Canı çok da olsa üç tane atıyoruz. Yani bir şey değişmiyor. <laughs> Karşımıza Bull da gelse, Nani de gelse üç vuruş öldürüyoruz. Ben şöyle bir gideyim geleyim ya. Allah boşa gitti lan. Oo, bir kafa görüyorum orada. Neyse sıkıntı yok. Bunlar beni köşeye mi sıkıştırdı şu anda? Hemen şöyle. Oo, yirmi beş bin. Vay vay vay. Ulan inandınız ya. Harbi söylüyorum, inandınız lan. Adamsınız ya siz. Neyse finale gayet uygun oldu. Bir saniye yazıyor üstte. Sıfıra düşmedi. Enteresan. Bug mı oldu acaba? Bilmiyorum. Neyse görevimizin de sonuncusunu tamamlamış olduk. Ee, dostlar başta söylediklerimi dinlemişsinizdir. Umarım böyle bir şeyim var. En azından izliyorsanız buraya kadar hani zaten like atmışsınızdır diye düşünüyorum. Yine de bir hatırlatayım dedim. Ee, sizleri seviyorum. Kalın sağlıcakla ve bay bay.
Oh yeah, everybody now.